Yallah.
The red team is leading as domination enters the second half.
Da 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 da.
No mercy!
Hadi arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Koş kızım. Koş yavrum hadi. Hadi savaş. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım savaşacağız. Bir düşman varmış. Da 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 da. Da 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 da.
Cover me!
Arkadaşlar geliyor adam, adam geliyor, adam geliyor. Oh.
Reloading!
Kaç. Seni bulacağım oğlum. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar acayip güzel bir video olacak. Ama yanlış tarafa geldim. İndik ve aha. Aha bir dakika. İndik ve kıyamete gidiyoruz kıyamete. Hadi bakalım. Lan. Al sana arkadaşlar bakalım.
Enemy down!
Ve. Şöyle şarjörü değiştirelim. Selamünaleyküm. Açma açma.
Target down!
Oh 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 oh.
Cover me!
Aa beni vurdu. Ya Allah ya bismillah. Allah Allah.
Dead!
Tamam.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
Reloading!
Da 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 da.
The blue team has taken a base successfully. Base C has been activated.
Da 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 da.
Cover me!
Da da. Lan. Arkamdan biri vuruyor. Arkadaşlar arkadaşlar hadi bakalım.
Red team has occupied base C.
Hadi arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Hadi. Da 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 da. Da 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 da. Lan. Oh çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar devam edelim.
A weapon crate has been activated.
Hadi bakalım. Hadi bakalım kim kimi parçalayacak? Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Kim kimi parçalayacak? Gel lan buraya.
Clear!
Oh çok güzel oldu. Nasıl kullanıyor arkadaşlar ya. Ben F90 var. F90 var. Onda Scarlet var. F90 daha az.
Bu tarafa geçeceğim. Geç. Boş. Savunma yap. Aha aha, bomba patlıyor arkadaşlar. Büyük şeyler olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Oha oha yani füze. Arkadaş füze ne? İşte kıyamete gidiyoruz kıyamete. Aman ey. Da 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 da.
Enemy down.
Hadi arkadaşlar devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hacı Bekiş lokumu geliyor onlara. Hacı Bekiş.
The red team is leading as domination enters the second half.
Da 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 da. Da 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 da. Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Büyük şeyler olacak arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan geçelim. Aha. Ra da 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 da.
Expired.
Ra da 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 da.
Reloading.
Hadi iki tane mermi değişti. Ra da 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 da.
Kill.
Oh arkadaşlar aldık sonunda bu yere. Aha sıkıyor. Ra da. Lan 2 saatte ne mermi sıkıyorsun ya. Da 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 da.
Expired.
Oh çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu da aldık. Ra da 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 da.
Dead.
Da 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 da.
Clear. Cover me.
Oh çok güzel oldu. Lan 2 saatte. Neyse arkadaşlar bunu da vurduk. Arkadaşlar ben aha da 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 da.
No mercy. Reloading.
Lan.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
Lan ölmek istemiyor. Ah o da öldü arkadaşlar. Neyse.
Blue team victory.
The blue team has taken a base successfully.
Yes be arkadaşlar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Ay.